Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Karadeniz mutfağından bir lezzetle sizlerle beraberim. Böyle misafir sofralarına, yemek davetlerine çok yakışacağını düşünüyorum. İlk olarak arkadaşımda yemiştim ve dedim ki bu lezzeti sevgili izleyicilerimle kesinlikle paylaşmam gerekiyor. Böyle dolabımda biraz fasulye vardı. Hemen işe koyuldum. Evet, gerçekten muhteşem bir sonuç çıktı ortaya. Ee, bize ne mi gerekli? bir kilo taze fasulye gerekiyor. Hemen böyle sap kısımlarını bıçakla keselim. Uç kısımlarını temizlemiş olduğumuz fasulyeleri bir santim şerit halinde doğruyoruz. Eğer böyle kılçıkları varsa lütfen onları da temizleyelim. Yoksa yerken rahatsız edecektir. bir santim kalınlığında doğrama meselesini ilk başta düşünürken beni bayağı bir yormuştu ama doğramaya başlayınca çok çabuk bitti. Evet, şimdi fasulyelerimizi doğradık. Benim fasulyeler biraz böyle karttı. O yüzden dolayı tencereye biraz su koydum. Suyum kaynadıktan sonra fasulyeleri içine bırakıp yaklaşık olarak üç dört dakika kadar haşladım. Sürenin sonunda kevgir yardımıyla hemen suyunu süzüyorum ve derin bir kabın içerisine alıyorum. Diblemizi soğan haricinde patates ve havuç ile zenginleştireceğim. Yemeğimize biraz daha enerji katmış olacağız ve lezzet tabii ki. Soğanları yemeklik olarak doğruyoruz. Yalnız büyük olmasınlar lütfen. Küçük bir şekilde doğruyoruz. Patatesi de yine aynı şekilde olabildiğince küçük. Doğramış olduğumuz patates ve soğanı haşlamış olduğumuz fasulyelerin üzerine aktaralım. Son olarak havuç rendesini bırakıyoruz ve kaşıkla veya da elinizle de olabilir güzelce harmanlayalım. Çok iştah açıcı duruyor. Şimdi en sevmiş olduğum kısma geldik. Tenceremize hazırlamış olduğumuz bu karışımın üçte birini döküyoruz. Daha önceden yıkamış olduğumuzda pirincin yarısını üzerine serpelim. Çok az da tuz gezdirelim. Tekrar fasulyeli karışımdan döküyoruz. Ve pirincin geri kalan kısmını üzerine yayalım. Tekrar birazcık tuz serpelim. Biraz da toz biber. Ben acı kullandım. Eğer acı sevmiyorsanız tatlı olabilir. Ve fasulye karışımın geri kalanını üzerine döküyoruz. Güzelce yayalım. Üzerine bir yemek kaşığından az tuz serpelim. Ve biraz da sıvı yağ, dört beş yemek kaşığı kadar yeterli olacak. Kapağı kapatıp ocağa alıyoruz.
Tam kapağı kapattım. Artık pişmesi için hazır derken aklıma domates geldi. Domatesi unutmuşum. Bir tane büyük boy domates kabukları soyulmuş bir şekilde hemen üzerine bırakıyorum. Küçük lütfen doğrayalım. Bu arada domates hani sebzelerle karışmış bir şekilde olmuyor arkadaşlar. Doğramış olduğumuz domatesler sebzelerin en üstünde kalacak. Evet, kapağını kapatıyoruz ve kısık ateşte pişmeye bırakacağız. Pişmeye yakın küçük bir tencereye bir yemek kaşığı dolu dolu tereyağını alıyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ dökelim ve bırakalım tereyağı eriyip güzelce kızsın. Tereyağlı karışım hazır olana kadar diplemiz de pişti. Şimdi ne mi yapıyoruz? Böyle tereyağlı karışım kızgın bir haldeyken hazır olan diplerin üzerine gezdireceğiz ve güzelce karıştıracağız. İyice yedirelim yağını. Bakın hiç su koymadığım halde çok güzel bir şekilde pişti. Nasıl mı pişti? Tabii ki buharıyla beraber. E, şunu ama söyleyeyim. İlk defa yapacaksınız, hani yaptığınızda belki e, işte çekineceksiniz, acaba suyu koymadan dibi tutar mı diye. Dibi tutmaz. Tabii ki siz hani pişirme süresini geciktirirseniz arada kontrol edin bakın pirinçler pişti mi diye. E, eğer geciktirirseniz dibi tabii ki hafif tutabilir. E, yine de buna mahal vermemek için arzu edenler yarım çay bardağı kadar suyu pişirmeye başlamadan önce üzerine gezdirebilir. Ama inanın gerek yok. Evet, hemen servis tabağına alıyorum. Sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Yemeği hiç dinlendirmediniz mi derseniz tabii ki biraz demlenmeyi bıraktım. Kapağı yalnız hafif açık bir şekilde olsun ki böyle fasulyemizin rengi de kaybolmasın. Evet, servis tabağına aldım. Kenarına biraz yoğurt bırakıyorum. Ve geçen yapmış olduğum biberli ekmeği de yanına. Gerçekten çok lezzetli oldu. Çocuklarım severek yedi. Tabii ki bizler de. Hepinize tavsiye ederim. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp eğer henüz kanalıma abone değilseniz abone olup paylaşabilirsiniz. Lütfen kıymetli yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir diğer tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.